Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz NovaKraft ve ben Nova Craft'tan Berkay. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Yine takım maçı oynuyoruz. LoL maceralarımızın beşinci bölümü. Macera denebilir herhalde. Bunlar macera canım çünkü hepsi ayrı maçlar falan. Takımı tanıtayım kısaca. Nortay Barış, Katarina olarak midde oynayacak. Only G G <laughs> Only G G Rengar ya, yani Serhan solo top oynayacak.
Ezberlediler artık lan. <laughs>
Haruna'yı biliyorsunuz.
Ha, tahmin edin.
Haruna'yı biliyorsunuz.
Haruna çaldı ya.
Lee Sin oynayacak. Jungle'da boksör olarak oynayacak. İnşallah dayak yemez. Ben A D Carry'de Kalista oynayacağım. Yanında da Thresh, Wolfen oynayacak. Wolfen, Wolfen yani Batu var. Kaç takımı sayacak olursak Sona, Lulu, Volibear, Xin Zhao ve Jinx var.
Karşı takımdan bir
Adamların ismi biraz garip. Hayvan gibi şey yapıyorsun.
Dişi kurt. <laughs>
<laughs>
İyi ya.
Biri ağza giriyor, biri buruna giriyor.
Bir şey diyeceğim Rengar. Serhan.
Efendim.
Niye T P almadın kanki?
Kardeş Rengar'a T P
Yemin ediyorum Batuhan
Rengar'a T
alıp ne yapayım?
öpeceğim seni.
P mi aldın lan? <laughs>
Öpeceğim Batuhan.
<laughs> Hayır, alsaydın bota falan gelirdin.
Ya.
Bota geleceğim, ne yapacağım? Ulti mi basacağım?
Evet.
Abi bu Kalista şey Jinx bizi
Saniyesinde öldürürüm.
Bu az önce de mi Rengar oynadı?
Az evet. Ama solo top Rengar'ım daha iyi.
E ben kata oynuyorum zaten.
<laughs>
Peki. Lan bu Lulumit nedir? İkidir Lulumit geliyor.
Kardeşim kıskanıyorlar seni ya.
Ya bak size bir şey söyleyeyim mi bak. Fena invade yiyeceğiz.
geçen maçta aynı mı lan?
Yok.
Değil değil. Bunlar farklı adam.
Beyler invade yiyeceğiz. Bak ben size söyleyeyim, invade yiyeceğiz. Lee Sin'in kanı verecek.
Olabilir ha.
İkidir sonra.
İlmek gelseler var.
Biz, biz mi gitsek invade?
Bir invade atsalar var ya teklerler lan.
Aynen.
Biz mi invade gitsek?
Oğlum kaçamayız zaten.
Oğlum ben ben E açsam aslında toplarım.
Beyler size bir anımı anlatayım.
Abi.
Şimdi pembe takımda Thresh oynuyorum, tamam mı? Karşıda Blitzcrank var açıkçası. Geldi bizim Blue'yu tam çekecekken bir elli beşte maviye Thresh'le, Thresh'im ya ben. Mavi arkasına geçip Q attım. Blitz beni çekti ve Thresh olduğum için Q'la maviye geri döndüm ve her şey güzel bitti.
Gitmiş MetLife'ın videosunu izlemiş artist yapıyor ya.
Yemin ediyorum yaptım.
Ya Lee Sin.
Allah belamı versin yaptım. O videoyu izleyip yaptım ama.
Ne oluyor? Ha, ben dedim ne oluyor? Oyun bug'a mı girdi? Hareket mi edemiyorum?
Lee Sin.
He.
Ulti atar mısın?
Hemen.
Bir şey diyeceğim.
Oğlum çok
Berkay.
Efendim?
Eko.
çok cool lan.
W açsana kanki.
Oğlum ne güzel lan.
W mu?
Aynen.
Aynen oğlum çok güzel lan. Benim de çok hoşuma gitti.
Aşırı şey oluyor bak.
Ne, ne güzel.
Hani W'nin pasifi var ya.
Skinim.
Heh.
Doğru
Oğlum
Bak ben
doğru.
invade mi atıyoruz?
Oğlum bu boksör değil ki, bu kumar kumarcı boksörler oluyor.
Hayır hayır mal.
O lan o.
<laughs> Kumarcı boksör.
E, sonuçta bot kardeşim.
Ya kickbox ya.
Berkay Berkay bak.
Hani adam üzerine para yatırıyorlar ya, onlar var.
Ya boş ver ya, ben L C S gibi oynayamıyorum, boş ver.
Bir konuşamadım.
Sonra iki, ikinci level açarım W.
Tamam.
Beyler Berkay yine ilk f- first blood'ı veriyor, sonra kazanıyoruz.
Bir Q atar mısın?
Evet.
Lee Sin, Lee Sin Q atar mısın?
Tamam, bir şey yazmayın, bir şey yazmayın. Ne oluyor lan?
Şey.
Ne güzel dans, ne güzel, ne güzel dans ediyor.
Ben namuslu bir ruh. Ben namuslu bir ruhum, tamam mı? Heh.
Ruh muyum lan ben? Evet ruhum. Cinsiyetini kaybetmemiş ruhum ama.
Serhan bari Blue Core Allah'ın belası. İnmek gelecekler diyorsun, bir bok yaptığın yok ya.
Bana ne oğlum, bana ne senin oyunundan bana ne?
Abi kesecekler var ya, bence direkt bunların maviye git. Aa, o neyle başlayacak?
Ne diyorum, ağlayacağım ya.
Zinza.
Allah'ın belası çocukla beni oynatmayın ya.
Oo.
Doğru konuş ha.
Ya bak ya bak.
Gel kapışak Wolfteam.
<laughs>
Wolf Team değil, Wolf two.
Velet misin? Ya Batuhan bunlar neden bu kadar velet ya?
Bilmiyorum ya.
Batu'nun boyu bir yirmi lan.
Oo.
Yok artık. Yok artık.
<laughs> Kanki kusura bakma. <laughs> Oha Lulu. Lulu tryhard.
Oğlum şaka maka hani o Mert Akkaya'lar var ya.
Aha.
Ben harbiden onun bizden küçük olduğunu daha yeni öğrendim.
Bizden o.
<laughs> Evet bir yaş küçük.
Tabi lan küçükmüş, iki yaş falan.
Oğlum size kaç kez söyledim, adam normalde altıncı sınıfa gitmesi gerekiyordu.
yediye git.
Altı.
yedi yedi. yediye gitmi. Yani sekize gitmesi gerek.
O kadar da yok.
Şu anda
Yok anaokulu yok.
Çocuğu buslamışlar.
<laughs>
<laughs>
ya
Komik değil Harun.
Adam LoL'den benzetme yaptı. Nereye gidiyor? Galatasaray'a mı gidiyor şu an?
şeyde gitti dört dört yüz
Ne bileyim oğlum, bence o Galatasaray'da müdür.
Video çekiyoruz niye el alemi konuşuyoruz ya?
doksan dört
E Türkiye birincisi olmuştu ilk sınavda.
dört yüz doksan dört alıp şeye gitti. Fatih Koleji'ne.
Oğlum koleje mi? Çok saçma.
Değil mi Harun?
Kesinlikle. Ben olsam Kabataş'a falan giderim herhalde.
Harun olsa Harun'la giderdi ne?
Beyler hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Kolej.
Bak kimi buldum bak bak. Kata.
Volibear'ı dalıp ölecek şimdi kule altı. Mal bu herif, biliyorum bak.
Daha ben aldım za. Senin noob start.
Oğlum adam Volibear'ın arkasına atlıyor kule altında.
Tamam tamam. Flash'ı yok artı heal'ları yok.
Vursana şunu, açtım W.
Kardeş hayvan gibi şey yapma Allah aşkına ya.
<laughs>
Helal.
Benim minyonlarım daha çok girse ölür o.
Aa!
Aa, benim de pasifim yok, vurmayayım dedim.
Bir de geliyorum bir de.
Ne oldu lan? Nasıl dodge attım ama? Oh yeah.
Bilmiyorum, bir de geliyorum. Kimle
Ben mi ward mı atsam?
Çok kötü, çok kötü kaçırdım lan kırk iki altını. Öyle öyle böyle değil.
bak iyi yaklaş biraz.
Dur lan, ölecek şimdi zaten.
Abi şu Dyrus gibi bir şeyim lan ben. Hep böyle ölüyorum ölüyorum ama böyle bazen gerektiği zaman da taşıyorum yani.
Kardeş.
Box Box da aynı. Sürekli ölüyor. Riven oynamayı bilmiyor bence ama sonra da biliyor.
Girdim girdim girdim.
Box box izlese.
Aa.
Of.
Of! O ne lan? Kafasında eldiven çıktı.
Yeter.
<laughs>
Aha öldüm.
Tamam tamam böyle iyi ya.
Harun.
Jinx şu anda milyon.
Onun kafasında.
Hala F B vermedik Berkay yalnız.
Ha?
Bir sorun var.
Beyler ben vereyim tamam bak
Kayb
Kaybedeceğiz o zaman. O zaman kaybedeceğiz.
veriyorum ya. Yeriyorum yeter. F B veriyorum yeter.
Hayır, gerçekten kaybede kaybedeceğiz bence.
Harbi F B veriyorum bak, inanmıyorsanız izleyin.
Ya ben çalıya girince bu adam niye kaçıyor?
Acaba.
Acaba neden? Bir düşüneyim.
Aşırı merak ettim biliyor musun?
Acaba neden?
Oha, canını doldurmuş lan.
E, o nasıl doldurmuş?
Kim?
Heal.
Sonunda manası yok.
Ha, sonunun da manası var.
Teleportu var Jinx'in mallar.
Ha, manası var yani, var.
Şuraya bak, adam base, yemin ederim base ya.
Yürüyen bahse. Ya bu şerefsizin potu var değil mi ya?
Söyleyeyim, bunlar dodge falan bilmiyor bence.
Oğlum benim A P rünüm yok ya.
Belli olmaz orası.
A P rünüm yok, main'im mid lan.
Vursana şuna.
Aynen lan, ben de onu diyecektim. Barış geliyorum, hazır mısın?
Geldi kanki. Buna farmda da öndeyim.
Beyler ilk kanı verdim ya.
Niye E attın?
Havaya bak havaya. <laughs>
Niye E attın ya?
Ben mi?
Evet.
Kanki Q atacak diye.
Kaç saniye?
üç saniye lan. Yani.
Ya abi uf teleport. Shut the fuck up, what the shut up, shut the fuck up, shut the fuck up.
Bana ne kadar vurdu lan o?
Kule vurdu oğlum. Kule çok vuruyor. Zin gelecek bak.
Geldi burada.
Geldi lan.
Bütün Lulu'lar niye ağlıyor?
Çık çık.
Kardeş çık artık. Kesersin lan onu.
E'si yok ya.
Of penta. Aha elektrikler gitti. A F K'yım.
Aa. Aa.
Elektrikler gidiyor beyler yavaş yavaş.
Lan ne oluyor? Harbi iyi bak şaka yapmayın.
Lee gir Lee.
Ha elektrikler gidiyor yavaş yavaş aynen.
Berkay gidiyor mu harbiden Barış?
Oo nice. Manam olsa keşke. Manam olsa
Benim
Kardeş ben elektriklerin gittiğini nereden bilebilirim yavaş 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 yavaş.
keşke.
Ma
Kain olabilir.
Gidip geliyor gidip geliyor gidip geliyor
elektrik gitse
Bir şey söyle, bir şey diyeceğim Berkay.
şaka yap.
efendim
O W'nin pasifinden niye sana gelmedi ki?
Kim? Kim?
şey ben
Bende kaldı.
Kim?
Hayır çünkü onun bir şeyi var. Sürekli öyle vurmuyor.
Beyler biz niye çok proyuz?
Mesela üç saniyede bir vurduk oluyor.
Harun Kalista prosun tamam.
Hayro yumruk prosu bir kere.
Kalista'nın W'sunun pasifini açıklar mısınız? Lazım olur.
Şimdi
Kimin?
Ha dinliyorum.
e, supportken işine yarıyor. E, bu
Şimdi şöyle bir şey var herhalde. Ignite, minyonlara atılan Ignite gibi bir şey mi?
Hala base atmadım ve iki potum.
e, minyona vuruyorsun ya, senin e, bağladığın kişi ona vurunca yetmiş beş ila yüz yirmi beş arası bir büyü hasarı veriyor.
Hayır.
Eğer öldürürse sana gidiyor o. Kill olur, kill olsun şey olsun.
Aynen.
Son anda vurdu atıyorum, sen öldün. Ondan sonra o vurdu. Support'un vurdu atıyorum. Sana gidiyor.
Support'a last hit atmak yasak yani. O.
Yani bir nevi çalmayı <laughs> zorlaştırıyor.
Aynen.
Supken.
O yüzden ben Kalista aldırmıyorum Berkay'a mesela.
<laughs>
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 Beyler ben bunu keseceğim de Zin gelecek ya.
Ya Lulu çok O P ya.
Oğlum
Çünkü o Lulu.
Yakınlaşamıyorum çünkü katayla.
Oğlum, oğlum hala iki potum var. Hala ilk başta aldığım iki potu kullanmadım. Berkay, aa, Barış geleceğim bekle.
Tipsize baksana. Minyon almaya gelince sürekli şey yapıyor.
Ben bir ward atayım Berkay.
Pot altı level olunca
Öldüm ya yuh.
Biz de altı level olsak o G G'ye zaten kaçar. Konuşamadım.
A D kassa keser var ya beni.
aha gel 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 bana gel.
Keşke dalsa.
Ben şimdi onu sana atacağım, hazır mısın? Tabii ki inanma böyle şeylere.
Canım iki yüz ya.
Gel gel geldim geldim geldim. Alırsın lan sen onu, alırsın. üç level lan. dört level gir şuna. Allah Allah Muhammed kitap aşkına. Ben geldim.
Bunlar niye böyle kule altı duruyorlar? Ben onu anlamadım ya.
Dur bekliyorum dur.
Çok gerideler.
Hiç gerek yok girmeye.
Kesinlikle.
Şu Barış'a bir şey yapsanıza kassın yavrucak. Baksana tipe.
Ney?
Kalmış öyle Lulu karşısında.
Aynen, ne yapayım ki counter'ım.
Bence girme, ultisi var onun. Ama kestin helal. Gel şurayı ittirelim şuraya hemen. Base atacağım çünkü.
Kaldı.
Bir şey diyeceğim beyler.
Gel.
Bende delay var ya. Uçuyor lan minyonlar. Işınlanıyorlar anasını.
Aa, nasıl kaçtı o? Adamlar altı oldu. Biz de altı olsak keşke.
Keşke altı olmak bilsem.
Ben oldum.
Ben neden olamadım lan?
Beyler bir şey diyebilir miyim?
Hayır.
Abim mi geldi?
Evet ben çıkıyorum hadi. Barış ya el aleme diyaloğa girme diyorum bak, deli etme beni ya, kıskanıyorum seni adam.
Ya mal, benim arkadaş yumurtalardan birinin karşısı, arkadaşının karşısında oynuyormuşuz şu anda. Gelsene kanki kessek bu beni altı level şey ultisiyle de keser.
Tamam bekle. Red alacağım şimdi. Kırmızı buff alacağım, girme sakın.
Barış sen benim attığım yumurtaları attın mı lan?
Sen de.
Yo.
Olur.
Neden?
Tamam flash.
Bileyim. Ölçmedim ki. Öf abi ya, ben base atıyorum.
Abi ama fena ezdim ben bunu ya. Şuna bakar mısın? Farm farkına bak ya.
Annemle küçük bir yemek diyaloğuna girdim, kusura bakmayın.
Gel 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 gel.
Manam manam manam.
Ah be. Çekemem.
Tamam, tüm mana potlarına bastım artık. We can do this.
Tamam kanki sağ ol.
Uf kardeşim Blue gel. Neyse Blue ben alıyorum.
Blue boş ver, verme. Karşıya yazalım mı YouTube NovaKraft, tanıdıklarmış.
Ya oğlum belki yumurtalarda paylaşır beleş banda yer.
<laughs>
Oğlum o sizin diğer YouTube kanalı nasıl şey oldu zannediyorsun? Ben her siteden ban yedim.
<laughs>
Kanka ama onda on görüntülenme vardı ya.
Sanki yapacak bir şey yok. Elimden bu kadar geliyor.
Pardon, on abone vardı, özür dilerim.
Bunda kaç var?
otuz bir.
otuz bir.
otuz birinci benim arkadaşım.
Bizim kanalın hala linki yok değil mi ya?
Aynen beş yüz abone de oluyor. Çok kötü bir şey.
Hayır.
beş yüz abonede.
Hayır ya ben yaptım.
<laughs>
Şey diyorsun değil mi? Kısaltma nick. Kısaltma.
Aha, kısa yani. Kendi öz adı oluyor yani.
Tamam. Yo olabiliyor.
Zin var kanki, Zin'e güveniyor şu an dolu.
Nasıl ya?
Yaparım ben, bekle.
Ben de inşallah uyala uyala.
Şurada Zin var. Zin S S bot lane. Yengeci kesti.
Efe geri.
Yengeci kesti.
Tamam geri o zaman.
Tamam, ben ben bir ward atayım.
Yenga. Yenga ulti açtı.
Adam.
Zin bu redindeymiş.
Tamam, demek ki buraya gelmiş.
Geber.
Oha, süper ulti attı lan.
Ulti atış efektinde bir değişiklik var mı?
O poli de öldü. Abi.
Nasıl atıyor?
Anneanne. Ne haber?
Ya Lulu'nun tek yaptığı gelip ş- abi şöyle yaklaşamıyorum ya.
Geliyorum geliyorum Lee.
Tamam.
Bekle. Allah'tan bekle dedim.
<laughs>
Aa ben onu kesin. Gel bana gel çabuk.
Nice.
İt.
I am Dimitri. I, I will fuck all the Americans. I hate America.
Lan voli geliyor gel.
Tamam sakin.
Pasifi yok.
Abi yuh ya Lulu ya.
Ya bot olsaydınız şimdi direkt almıştık.
Aşırı counter'ım ya. Aşırı hayvan gibi counter'ım.
Oraya girmeyeceksin değil mi? elli beş tane milyon var.
Ne yap? O ne yaptı abi o adam?
Uf, gördün mü?
Ben
Ne yaptı?
Q, Q'mu dodge'lamak için mi yaptı onu? <laughs>
Beyler takımda tek ölen benim lan. Abi çıkmak istiyorum.
report ya.
<laughs> Bir çıkmak istiyorum. Hadi görüşürüz.
E yok artık, Lulu'ya bakar mısın?
Yalnız o sona ne yaptı?
Anlamadım. Allah Allah.
Q, Q'dan mı korktu da öyle bir şey yaptı?
Ya
Barış bekle, Barış bekle.
Ya da ulti falan mı atacaktı? Ne yapacaktı?
Ya ben bu Lulu'yu her türlü her şeyimi bozar bir hero ya.
Ölmez o bence. Öldü lan. Lee şeyin gelir misin?
Bak bak bak. Beko.
Lee Sin gel gel keseriz. Benim şey beş.
Oyuncu geldi.
Tamam gel. Oradan girme işte ya. Ne yaptın? Ne yaptın arkadaş? Hayvan gibi şey yapıyoruz.
Hayvan gibi counter atıyor bana ya.
Best sona değil mi?
Lan. Çalma lan.
Tam da last hit atıyordum biliyor musun? Berkay. Aa.
Ben biraz daha ittireyim ya. Ana buradaymış lan.
gel şu direkt ikimiz alalım ya. Ya da almayalım, boş ver. Zinza nerede?
Bilmiyorum ki.
En son Lee Sin'e sövüyordu çık artık diye.
Aynen. Sadece bir kere base attım lan.
Ben, ben de.
<laughs> Adam aşırı farm farkı açtı ya.
<laughs> Minyonu gördün mü? Hayatımı kurtardı.
Oo ben
Evet.
Zimbur Zimbit de beyler. Şey görün yani.
Bekle.
direkt Drak.
Ya şu Drake'e doğru bir yaklaşsanız da Drake kesecek.
Dur.
Ultisi yok, ultisi yok.
Ben mid geliyorum.
Oha ya.
O Zinza'yı
What the fuck?
Mid geliyoruz ha beyler.
Abi aşırı. Gel dal dal, ultisi yok.
Aşırı ping var.
Abicim yuh.
Bir dakika bekle orada, bekle gir oraya.
Abi bu Lulu ne böyle?
Abi aşırı ping var bende şu an ya. Tüh.
<laughs>
Alan asist gel.
Bir şey diyeceğim, onu geriye atsaydın çok daha geri.
Pink totem buldum, yüz gold.
<laughs>
Ben keseceğim.
Geliyorlar, sonralar da geliyor.
Lulu'yu.
İşte bu. Adamın yüz gold'u gitti.
Ya ben çıkıyorum midden ya. Kesemem ben bu adamı.
Niye kaçıyor bu?
Ava.
Oğlum kaç lan, bende hiç
Abi.
Geldim geldim, dal dal.
mana yok.
Bekle bekle dal. Ulti at ona.
Lulu geliyor.
Hadi gençler.
Lulu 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 Lulu. No mana.
Beyler onun
Allah'ım ya Rabbim.
Direkt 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 direkt.
Ay gel ya.
Geldim.
bir tek E var lan. Oha kaç sen Wufen.
Ultisi var ha.
Benim de.
Da işte.
Oha benim pasif nasıl ne ara gitti ya?
Kalista.
Alın lan şuna. Oğlum çektiğinde keşke vursu kesseydik onu. Tamam, Dragon aldık, çıkın bence.
Manam yok. Tamam geri geri geri.
Kanki arkası var onun.
Geri geri.
Arkası var.
<laughs> Ha.
Çünkü benim manam yok.
Geliyor, keser miyiz?
Kesin.
Hayır manam yok.
Tamam redimi alacağım. Yeter. İki.
Ben artık biraz fark yapalım.
Ya tam da menzilden çıkıyordum var ya.
<laughs> Ya oğlum ben hesaplıyorum o işte.
Bak.
Ya bırak hesaplıyormuş bot.
<laughs>
<laughs>
Bottan kule gidecek yalnız.
Ben W atınca şu an çalıyor beyler.
Neyse.
Üstüme bakar mısınız bir? Bakıyor musunuz şu an?
Hayır bakmıyoruz.
Oo, alır lan onu.
Aa, seni izleyeyim derken ölüyordum lan.
İşte ben sana dedim. <laughs>
Oğlum en fazla bot şey oluyor.
Ölür o.
Abi sokarım pasifine ya.
İsa.
Keseceğim lan onu. Ama kule altı.
<laughs>
Atacağım lan dayı.
Ne diyeceğim?
Voleye dive atan mal.
Yapma. Yapma.
Ay.
Şu minyonları ittireyim atacağım.
Haruna'yı gördüm.
Oğlum Lulu. Oha ya.
Mutlu oldum.
Yo, daha fazla şeyim var. Bütün istatistiklerim daha fazla ama adam Counter işte.
Ne ya?
Counter olunca böyle oluyor ya.
Ben senin bir sürü farmını çaldım.
Kimden asistin daha fazla?
Oo! Güzelmiş Sona.
Alır mısın bir daha?
Sona.
Buraya gelecekler bence. Berkay.
Aynen ben de o yüzden bir şey yapmıyorum şu anda.
Şöyle ben bir ward atayım.
Ya abi oynatmadılar ya.
Abi hepsi bana geliyor.
Yok yok.
Hiçbiriniz de S S vermiyorsunuz.
Aynen Lulu, Lulu S S zaten. Mal Sona da ver, Sona'yı da vermediler, öldüm mesela.
Hiçbir zaman ya.
Ha bak
Ya
Bak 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 tipe bak.
dedim ben Lulu, Lulu geliyor işte. <clears throat> Şunu bir çıkayım da.
oğlum girme lan oraya. Lan.
Kaç. Kaç.
T P'de atıyor.
Yalnız.
Ya Kalista quit yapamıyor ya.
Ada, ada.
Kuy- Kayıt mı yapayım lan bunlara?
Quit. Hayır. Kayıt yapma. Quit yap.
İşin esprisi o baba.
Geliyorum geliyorum orada. Oh.
Of.
Ya attı bana attı ya. Girin girin. <laughs> Gir gir,
Ulan
Girdi lan harbiden.
ciddiyim lan.
<laughs> Geldim lan buraya geldim.
Çok ciddiyim ha.
gerek yok lan.
Çok ciddiyim. Lulu'yu bırakırsa artık.
Gel lan buraya. Manyak.
Bak bir dakika.
Kanki ulti atsana ultiyi.
Bir dakika. Bak hepsini birden tutturdum.
O penta.
Al işte.
<laughs>
Aa. Oo.
Rengar gibi bir arkadaşımız olun, Serhan gibi.
Şerefsiz.
Ya kardeş ne diyorsun yani, vurmayayım mı adama?
Vurma, vurma.
Aa, penta atıyordum ben. <laughs> Jinx niye yedi level?
Mid kulesini alalım.
Aha bu
Yok çünkü A F K.
Yok zaten multi attı bir de A F K.
Harun salar mısın?
Aa, buradan çıkılmıyor mu buradan?
Sal. Neyse, sen bana salmıştın.
Bak mekanik.
Ben, ben...
<coughs>
penta mesela.
Ya beni öldürmedim, say pentaj.
Geldim, alalım şu kuleyi.
Katavina Mechanics.
Ben kata ben de kata oynuyor olsam direkt girip ölmüştüm. Harbi diyorum bak, oynayamıyorum kata. İstersen full build başlayayım oyuna, gene de adam öldüremem.
Benim kapat ya.
<laughs>
Cid bende de öyle bir sıkıntı var ya, böyle parmaklarım.
Oğlum ben de dereceli de dereceli de her el kata banlamasalar ben şu an elmastım.
Haha, çok komiksin. Çok semik.
Espri yapmadım ki.
Tamam.
Oy. Hadi bir on altın hadi.
Allahu Ekber.
Geliyorum.
Berkay kurtarayım mı seni?
Yo, beni kurtarmanıza gerek yok.
Kurtarma.
Ben en önde kaldım. Mal gibi locate alınca öldü.
Geliyorum. Abi bunlar toplanmaya başladı, ben penta atacağım bak, ciddiyim. Bak Jinx gene bana.
İlk sadece ulti atıyor.
Jinx ulti gene bana attı ya. Geliyorum. Bekleyin bekleyin, devam. Oo pentakill.
Ya öleceğim, ölmedim.
Oo pentakill. Oo dur.
Öldüm.
Lan. Bir şey ölme diye ulti attım lan. Niye öldüm ki?
Bilmiyorum, anlamadım.
Ulan minyona bak ya. Hayda.
Ne güzel flash attı be.
Ulan W şey at.
Of.
Totem atmadığınız için üç tane totem aldım beyler.
Keseceğim.
Allah bot gidiyor. Yetişir miyim lan oraya ben?
<laughs>
Serhan destan
Buraya kill alacağım diye beleş pink attım ya.
Oo Lulu'yu da keserim. Ya kesemem. Çalı yok.
Çalıyor.
Al yok.
Olsun.
Berkay geleyim mi yanına kanka? Geleyim.
Babanın çalıya da üç yüz oyunu var.
öndeyiz diye sakın cıvımayın. Ben çok çok güzel hatırlıyorum bizim çok cıvıyıp.
Abi bak easy demeyin bak, harbi diyorum bak. Dün C S G O'da easy yazdınız, kaybettim.
<laughs> dört kişi ban yedi. <laughs>
Ben yemedim lan.
Evet, dört kişinin aynı anda elektrikli.
Ben de yemedim.
Sen ban yedin, yemedin mi?
Hayır. O round çok komikti.
Ya sen sonradan girmişsin.
Ben ben şimdi bakıyorum ki herkes duruyor.
Nasıl girdim? Telefonun internetinden bağlandım.
Şey var ya.
İnternetinden işte.
Barış bekle, onun yerine sabitleyeyim, kes.
Berkay.
Birisi şu Berkay'ı şey yapabilir mi? Dinleyebilir mi? Rica ediyorum ya.
Bilsin gel.
Berkay konuşmuyordu ki.
Berkay'dan, Berkay mı dedim? Batuhan.
Hmm, aslında şöyle söylemek gerekirse şu an muz yiyorum.
<laughs> Tövbe.
<laughs>
Çok güzel bir espri yapardım da yapmayacağım. Videodayım.
Aynen. Şimdi videodayız lütfen.
Oha kuleye bak. Zanu Faruk.
Başaramadım.
Of bro Zinzao. Oha. <laughs> Defol git dedi bana ya.
Ya
Of. Of. Vallahi
G G G G G
Oha ya.
easy.
Ha, çok easy.
Beyler outro'yu yapsanız adam biriniz. Ağzım dolu.
Arkadaşlar görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bizi desteklediğiniz için teşekkür ederiz.
Berkay Naz.
Bu LoL'ün beşinci videosuydu. Devamı da gelecek farklı videolarla beraber.
Dört lan ne beşi?
Eğer herkesin...
Harun herkes yaptım.
He?
Kardeş Rengar, Rengar'ı görüşürüz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.